Güvenlik aslında en başından beri hayatımızda olan önemli unsurlardan biri. Fakat biz hep neler yaptık? Klasik güvenlik unsurlarını kullanmaya başlamıştık. İşte bunlar güvenlik duvarı, oltalama tarafında işte alabileceğimiz bazı önlemler. Daha çok dışarıdan saldırılara yönelik aldığımız önlemler vardı. Tabii burada özellikle verilerin daha çok statik olduğunu, değişmediğini kabul ederek bu varsayımlar üstünden uygulamalara gitmiştik. Fakat yapay zeka ile beraber güvenlik tarafında da bir değişim söz konusu olacaktır. Özellikle verilerin gerek karakteristiği, gerek yapısı, gerek içeriği bakımından değişken olduğunu varsayarsak ve yapay zekanın bunun daha hızlı dönüştürdüğünü varsayarsak, güvenlik tarafında da yeni uygulamalar kullanmak, yeni önlemler almak, yeni teknolojiler geliştirmek çok elzem. Bir örnek vermek gerekirse özellikle üretim yapan şirketler açısından OT güvenliği son zamanlarda hayatımıza girdi. Özellikle bu yapay zekanın da daha çok etkisini arttırmasıyla OT güvenliğinde bir risk ortaya çıktığında bunun yaratacağı maliyetler, üretimin durması, şirketin uğrayacağı kayıplar göz önüne alındığında OT güvenliği bu anlamda ön plana çıkmış durumda. Şöyle örnek verelim. OT güvenliğinde siz işte standart bulduğunuz açıkları ya da üretim alanındaki daha çok zayıf olunan alanlarda bir güvenlik katmanı yaratabilirsiniz. Burada yarattığınız framework sizi belirli saldırılardan koruyabilir. Fakat yapay zeka kendi kendine öğrenen ve süreci geliştiren, buna göre daha farklı şekilde hareket etmeyi sağlayacak bir unsur olduğundan dolayı belirlediğiniz açıklar her zaman stabil kalmayacaktır. Dolayısıyla oradaki değişkenliklere göre daha dinamik, işte farklı güvenlik açıkları oluşabileceği düşüncesiyle burada yaratacağınız güvenlik duvarında yine kendi kendine öğrenen ve önlem alan frameworkler geliştirilmesi gerekir. Yapay zekanın yarattığı riskler uygulama güvenliğinde çok fazla şu an için olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü uygulama güvenliğinde farklı güvenlik katmanları kullanılıyor. Yani siz ilk başta dış kullanıcılara oluşturduğunuz bir güvenlik katmanı var. Eğer orada bir açılma ya da bir problem ortaya çıktığında bu sefer iç erişimlere ulaşmak için yarattığınız güvenlik katmanlarının da ayrıca aşılması gerekir. Dolayısıyla burada hani bazı sistemlerde kullanılan uygulamalarda dışarıya hangi verilerin kullanıldığı, açık olduğu, paylaşılacağı net belli olur. Bununla ilgili prosedürler oluşturulursa burada alınacak önlemler yapay zekanın yaratacağı riskleri minimize edecektir.